AirPod'ları yeniden adlandırmak yani isim değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle iPhone veya iPad'deki AirPod'ların bağlı olduğu ayarlar uygulamasını açın ve Bluetooth adımlarını takip edin. Bluetooth cihaz listesinde AirPod'ları bulun ve AirPod'ların yanındaki i düğmesine dokunun. AirPod ayarlarında ad yani isim yazısı yazan butona tıklayın. AirPods adını değiştirmek istediğiniz yeni ismi girin ve ardından AirPods ad değişikliğini onaylamak için geri düğmesine dokunun. Ve bu şekilde belirtmiş olduğunuz yeni isim güncellenmiş olacaktır. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak sizler de AirPod cihazının ismini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.